Peki Instagram yetkililerinin Instagram'ın kendi içinde bazı paylaşımları kısıtlaması, engellemesi hukuka uygun mu?
Şimdi şöyle bir durum var burada. Bir e, mahalle ortamında çocukların oyununu düşünün. Bir çocuğun topu var. Top o çocuğa ait. Buradaki top Instagram. Böyle düşünelim. Topa sahip olan çocukla Instagram'a sahip olan şirket, Meta şirketi. Diyor ki, biliyorsunuz topu olan çocuk kuralları koyar. Ben işte şu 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 kişilere pas verilmesini istemiyorum. Onların topla oynamasını istemiyorum dediği zaman ne yapar? Kuralı koyar ve top kiminse o kişilere pas veremez artık diğer çocuklar. Instagram bunu yapıyor. Şirket benim. Instagram'ı ben kurdum ya da haklarını ben satın aldım. Ben yönetiyorum. Instagram'a ben sahibim. Instagram içerisinde nasıl paylaşımlar yapılması gerektiğine ben karar veririm. Instagram bunu söylüyor. Nasıl ki ülkeler kendi kanunlarını, kurallarını koyar ve ona uygun olarak uygulamalar yapar. Şirketler de kendi kurallarını koyarlar ve ona uygun olarak uygulamalar yaparlar. Bu durumda Türkiye'de şunu yaptı. Top senin, tamam, kuralları sen koyuyorsun, oyunun kurallarını, ama bu bahçede benim dedi. Sen de benim bahçemde oynayamazsın, topunu al git. Yani her ikisi de bir şeylere sahip olduğu için kural koyma, kanun koyma yetkisine sahipler ve her ikisi de şu anda birbirine dayatıyor. O diyor ki ben şu kişilere pas verilmesini istemiyorum. Türkiye'de diyor ki ben o kişilere pas vereceğim. İstemiyorsan git dışarıda oyna. Burası benim bahçem. Her ikisinin de yaptığı kanuna ve kurallara uygun, her ikisinin de yaptığı adil mi değil mi tartışılır.